Bir fabrikada bazı ürünler üretiyoruz ama hem üretim aşaması hem ürettiğimiz şeyler çok gizemli ve bunları kimin için ya da ne için ürettiğimiz de şu an belirsiz ve bakalım bu serüvenin sonunda tüm bunlar ortaya çıkacak mı? Herkese selam, ben Onur ve bugün Slot Waste yani Yer Atığı isimli bir oyun oynayacağız. Siz de videoyu izlerken bulduğunuz gizemleri yoruma yazıp bana yardımcı olabilirsiniz. Ve bu videoya beş bin like geldiğinde yeni video gelecek. Yeni videonun hızlıca gelmesi için like atıp sonra da hype atarak videonun ön plana çıkmasını sağlayabilirsiniz. Kanala da abone olursanız yeni bölümleri kaçırmazsınız. Oyunumuza başlayalım bakalım nasıl bir şeymiş arkadaşlar. Ben de biraz resimlerini gördüm. Hmm. Bu arada Xbox ya da işte PlayStation kolundan falan oynamanız daha güzel olur diye önerdi. Ben de o yüzden öyle yaptım. Şu an bunları topluyorum ama ne için topluyorum bilmiyorum. Bir fabrikada bir üretim yapılıyor. Biz bu üretimin üretim bandında, bu arada bunu toplamayınca ne oluyor diye merak ettim ama bir dakika, işte bu doluyor. Evet, şu anda doluyor arkadaşlar. Biz bunu doldurmazsak ne olur? Herhalde bir şey olmaz. Ve tüm bölümlerde bir gizem olduğu söyleniyor. O yüzden siz de bulduğunuz gizemler olursa mutlaka yazın. Bu nedir böyle fil gibi? Biblo falan mı bu? Kafasına doğru bir şey geldi. Üstten bir başka şey, kulak, kulak tıpacı gibi ya da kulaklık gibi bir şey mi takıyorlar ya da taşımak için mi? Bu bir biblo falan mı? Yani biz burada ne üretiyoruz tam olarak acaba? Evet, bunlar ne? Bir dakika, o ürettiğimiz şey... Ha bir dakika arkadaşlar, şu an orada bir şey ürettik. Ondan sonra bir sonraki seviyeye geçti. Aa, onunla bunları yakıyoruz. Peki başka herhangi bir şey var mı? Bunların yakınca ne oluyor? Tüyleri mi azalıyor? Dur bakalım. Eriyor arkadaşlar bu. Şu an biz bunu niye yapıyoruz? Hiçbir fikrim yok. Değişik bir üretim bandı ve her bölümdeki üretilen şey de sanıyorum bir sonraki aşamada kullanılıyor. Çünkü biraz önce bunu ürettik mesela. Bu buradaki bu garip varlıkları neyse bunlar artık bunları yakmak için kullanıyor. Yalnız orada kaldı. Ha bak, bu geriye falan da gidiyormuş böyle. Ben onu bilmiyordum. Şimdi öğrendim.
Bu bize doğru bakıyor bu arada. Biraz ürkütücü bir şey bu. Bu arada bu Steam üzerinde bir dolar gibi bir fiyatı vardı. Tam yani ne kadar da hatırlamıyorum ama yine açıklamaya linkini bırakırım. Eğer satın alıp oynamak isteyenler varsa alıp oynayabilirsiniz ama siz satın almayın diye ben sizin için satın alıp bunları oynuyorum arkadaşlar. Aşağıdan like atıp sonra bir tane de hype atarsanız çok iyi olur. Bu arada ne oluyor? Evet, bu arada bunu ben ha, sağa sola çeviriyor muyum? Aynen. Peki nasıl? Ha, şöyle tekerleği döndürüyorum. Tamam, bunu döndürünce böyle şey oluyor. Peki ha, bunu böyle çevirince bir şey çıkıyor içinden arkadaşlar. Bu ne? O çıkan şey ne? Diğer tarafa çevrilmiyor bu arada arkadaşlar. Merak ediyorsunuzdur muhtemelen. Olmuyor. Şu an Xbox kolunun o tekerleği olur yani. Onu sağa doğru çeviriyorum. Evet, şimdi yukarıya doğru bir şeyler çıkıyor. Bunun sonunda nereye varacak çok merak ettim bu arada. Bu ne şimdi? Şu an biz ne ürettik? O varlıklar neydi? Onlar hayvan gibi bir şey değildi bence. Ya da hayvan gibi bir şey miydi bilmiyorum. Siz de dediğim gibi yorumlara yazın arkadaşlar. Bulduğunuz bir şeyler varsa. Çünkü gerçekten çok gizemli bir şey. Ha bak, bu böyle şey yapabiliyoruz. Ha, bunu böyle sağ sol yapıyoruz. Sağ sol yapıp bunu rendeliyor muyuz? Ne yapıyoruz? Aynen, şu an bu arada sağ sol yaparken Xbox kolundan da ses geliyorsa <laughs> kusura bakmayın arkadaşlar ama tamam, rendeliyoruz herhalde. Evet, bakın alt tarafa şey geliyor, görüyor musun? Re- tozu aşağıdan düşüyor bak, tam aşağıya dikkat edin. Aynen, rende gibi bir şey bu. Tamam, bunu rendeledik, bitti. Yukarıdan kuş gibi bir şey geliyor. Kuş hatta, yani gibi değil. Nedir bu? Kuş orada bir şey yiyor. Kuş değil ama yani gerçek bir kuş değil de. Bu da bir ürün galiba. Bir dakika, bu ne? Peki. Hmm. Peki bunu sağa sol... Heh. Kanatlarına mı şey yapacağız bunu? Kanatlarını açmasını mı beklemeliyim? Aç kanatları. Açıyor mu yani? Evet, açtı. Bu şekilde yaptım. Neler oluyor gerçekten çok merakla sizin gibi ben de izliyorum arkadaşlar. Nereye varacak? Bu arada ne oluyor? Hayır. Gerçi bu, bunlar canlı değil. Bu robot falan herhalde ya. Bunu ne yapıyorum ben? Şu an ezdim mi?
Bu bir robottu bence. Evet, şu anda bir deney mi bu? Ne bu ya? Şu an ne yapıyor? Evet bak orada mesela gördüğünüz gibi bir kalıba dönüştü o. O kalıbı çıkarttı şimdi. O kalıbı üretim bandına koydu. Tamam, biz şu an devam edeceğiz herhalde. Nereye doğru gideceğiz? Evet, şu anda buradan diğer tarafa doğru. Ha, o ilk başta bizim yaktığımız, ilk yaptığımız ürün bu işte. Helikoptere dönüşmüş bak. Ha, bu arada aşağı doğru iniyor. O kuşun kafasını bu mu oluşturacak şimdi? Hmm. Tamam, şimdi biz bu robot kuşun kafasına o ilk baştaki ateşle yakan şeyi ekledik. Tamam, şu anda bu bu şekilde bir şey oldu. Evet, uçtu ve gitti. Herhalde uçup gitmesi gerekiyordu zaten. Tamam, güle güle. Nereye gidiyorsun? Ben bir şey mi yapmalıyım şu an? Zannetmiyorum. Nereye gidiyor? Bir yere gitti. Bir şeyler oldu şu an. Evet. Burada bir şey oldu gene. Bu nasıl bir fabrika? Bu fabrikada kime hizmet ediyoruz? Ne oluyor? Evet, gözlerini açtı. Bu organik bir canlı mı? Bu biraz daha organik bir canlıya benziyor yani ama ya da böyle bir canlı da olmaz da. Nedir bunlar? Ha, bunları böyle şey yapacağız. Peki, aa, tutturamadım bu arada. Tamam. Ne kadar hızlı olduğumuza göre acaba bir şey değişiyor mudur diye merak ediyorum ama pek zannetmiyorum. Oradan ne çıkacak acaba? Evet, buradan garip bir şey çıktı arkadaşlar. Bir dakika, şimdi onu bunun ortasına koyduk. Bunu kapattık. Bir başkası geldi. Onu da kapattık. Aşağıdan geliyor. Ben de üstüne pres gibi basıyorum bunun. Basınca o nereye gidiyor? Alttan falan gidiyor mu arkadaşlar? Bir dikkat edin şimdi, alttan çıkıyor mu? Ya evet, oradan bir damla olarak çıkıyor bakın. Tam önünde böyle musluk gibi bir şey var. Bak tam oradan bir damla düşüyor. O tabağı dolduruyoruz herhalde. Tabak mı onu da bilmiyorum ama bak o sıvı artıyor. Biz onu dolduruyoruz şu anda.
O sıvıyla ne yapacağız bilmiyorum. Dolmak üzere. Mercimek çorbasına benzemedi mi biraz? Mercimek çorbasından da soğutmayayım sizi ama <laughs> rengi falan biraz benzedi bence. Bu arada bunlar bunların ağzından bir şey mi akıyor? Yok. Evet, bir şeyler şu anda doldu. Tabak doldu bence. Bence tamamız şu an. Bir iki tane daha yapınca olacak herhalde. Evet, oldu. Hmm, şimdi onlar kapanıyor. Orası ne bu arada? O bir tabak mıydı? Ağzı açıldı. Ağzından dil, dil mi o? Evet, dili çıktı. Dilinin içinden, ağzından bir şey çıkıyor arkadaşlar. O nedir? Bu da bir köpek yavrusuna benziyor ama yani bunlar tabii canlı şeyler midir yoksa şimdiye kadar gördüğümüz diğerleri gibi robot ya da farklı bir şey midir onu bilmiyoruz. Daha gözleri açılmamış ya da köpek değil de başka bir şey mi acaba? Bilmiyorum ki. Ne olduğunu tam çözemedim arkadaşlar. Sizin fikriniz varsa yoruma yazabilirsiniz. Dakikasıyla etiketleyip öyle yazın bu arada. Bu arada ben bir şey mi yapacağım burada? Bu hala yürüyor çünkü. Yo, tamam. Tabağa doğru herhalde geliyor. Bayağı yürüdün yalnız. Ha. Sanki böyle orası bir metre değil de bir kilometreymiş gibi yürüyor. Tabii gerçi yavaş yürüyor da. Tamam, bunu o tabağa doğru gidiyor. O tabaktaki şeyi yiyecek mi acaba? Mercimek çorbasını. Mercimek çorbası değil de işte neyse artık o. Hala yürüyor bu arada. Evet, sonunda mercimek çorbasına ulaştı arkadaşlar. Yiyecek misin? Ne yapacaksın? Sen nesin bu arada ya? Evet, besleniyor şu anda. Yiyor onu. Geliyor. Hepsini yemedi yalnız. Beğenmedin mi? Nereye doğru geliyor acaba?
Bu ne yapacak çok merak ettim. Çünkü bu bizim ürettiğimiz ürünlerden biri mi bu? Aslında değil. Ne çıktı ağzından bir şey çıktı. O mercimek çorbasına benziyor rengi yalnız. Bir şey mi yapmalıyım ben? Düğmelere falan basıyorum bir yandan arkadaşlar ama yok. Şu anda bir şey yapamıyorum. Ağzından bir şey çıktı. Bir baloncuk gibi. O baloncuk da uçuyor şu anda ve bir yere doğru götürüyor. Bir şey götürüyor ama. Neyi götürüyor onu bilmiyoruz. Bir yere doğru gidiyor uçarak. Burası nasıl bir fabrikadır gerçekten çok merak ettim. Sonu nereye bağlanacak bu işin ama. Evet, onu da aşağı attı. Bu köpek gibi şeyin ağzından bir şey çıktı. O buraya geldi. Bu nedir? Sırtı, ha, sırtı şişince vuruyoruz. Ceviz gibi bir şey mi çıkıyor? Ne çıkıyor? Ben onu sallıyorum bu arada ama ceviz değildir herhalde de. Nasıl diğeri mercimek çorbası değilse bu da ceviz değildir. Arada vursak böyle fazladan bir şey olmaz. Ha, böyle basılı tutunca da sürekli vurabiliyoruz. Güzel. Sürekli vuralım böyle. Ne oluyor peki böyle şey olunca acaba? Ha, kaçırdım onu. Vay, ikisine birden. Aynı anda. Bu sefer sağdakini galiba kaçırdık. Olsun. Evet, oradan cevizler düşüyor arkadaşlar. Cevizler nereye düşüyor, nereye gidiyor bakacağız şimdi. Fabrikanın başka bir üretim alanı mı burası? Evet, cevizler şu an düşüyor ama ben ha dur. Böyle yapacağım. Bunları burada durdurmam lazım. Tamam. Çok zor değil ama çok kolay da değil. Çok güzel. İkisi birden şans eseri oldu. Tamam, güzel. Bunu da yaptık. Şimdi ne olacak? Kapı açıldı. Gene bir şey çıktı. O ne acaba? Onu bir şey tuttu.
Ortaya koydu. Ne bu? O ürünü de içine attı. Hmm, bir şey oluyor yalnız. Bu biraz sıkıntılı olabilir diye düşünüyorum ama genelde böyle bir şeyler çok ışıklı ve sesli bir şekilde dönüyorsa çünkü bu tür oyunlarda kötü bir şey olabilir. Çok hızlandı. Hayır. Güneş ışığı gibi oldu yalnız. O ne? O kuş. Aynı kuş değil değil mi bu? Ya da bu civciv falan gibi bir şey mi? Bu da gene robot gibi bu arada. Tamam. Sen ne yapıyorsun burada? O bir şey. Aa. O kuşu da o biraz önce bizim ürettiğimiz diğer kuş vardı ya. O kaptı ve gitti arkadaşlar. İlginç. Peki. Şey mi yapmalıyım gene? Evet, şu anda bir şeyler daha çıktı. Evet, üzerine geldi. Hmm, havuç mu bunlar da? <laughs> Hepsi bir şeye benziyor ama bence bilerek hepsini bir şeye benzetmişler. Ama tam olarak da o değil. Yani mesela köpeğe benziyor ama köpek değil. Kuşa benziyor ama kuş değil. Havuca benziyor ama havuç değil gibime geldi. Belki de bana öyle gelmiş olabilir. Şimdi bu havuca benzer şeyleri attık. Ne kadar parlak yalnız değil mi? Değişik. Bunları da keseceğiz herhalde. Evet, kesildi. Tamam. Diğer kısmı çöpe mi gitti? Herhalde onlar çöpe gitti. Bunları da kullanacağız galiba. Tekrar geldi. Ha, yenisi. Arkadaşlar tam oynarken bu arada controller Xbox kolunun şeyi bitti, pili. Şimdi arada pilini değiştirdim. Evet, şimdi bunu da kestik.
Sıradaki geldi. Bunu biz kesiyoruz bu arada. Ben sadece aşağıya doğru çekiyorum ve bu şekilde kesiyoruz. Ama havuca benzeyen şeylerin gözleri falan da var yani. O biraz ilginç ve beni şüphelendirdi. Sıradaki, bunu da kestik. Acaba şu anda üst tarafını mı, yani kestiğimiz tarafını mı yoksa aşağıya giden tarafını mı kullanacağız, onu da bilmiyoruz. Bakacağız. Kesmesi falan eğlenceli bu arada. Devam edelim bakalım. Bu arada oynamamı istediğiniz farklı oyunlar varsa onları da yoruma yazar mısınız arkadaşlar? Bir tane Zoochosis diye bir hayvanat bahçesinde mi geçiyor tam da bilmiyorum. Öyle bir tane oyun var. O oyunu oynamayı düşünüyorum. Yani onun dışında sizin de istediğiniz farklı oyunlar varsa yazabilirsiniz. Bir tane Clap Clap diye bir tane oyun var. O oyun gene güzel bir oyuna benziyor. Onu oynamayı düşünüyorum. Sizin de aklınızda varsa yazın. Yakında zaten MiSide falan gelecek, onu oynarız. Poppy Playtime gelir. Onları falan oynarız tabii. Evet, şu anda o ne? O ne? Bir şey geliyor arkadaşlar. Bu gelen şey çok hayra alamet değil gibi. Ne diyorsunuz? Ürün dedik, fabrika dedik, üretim dedik falan filan dedik. Şimdi jumpscare yemeyelim. Hungry Lama'daki lamaya benziyor bu da. <laughs> Her şeyi bir şeye benzetiyorum yalnız ama benziyor ya. At mı bu ya da? Lama değil de ne bu? Bu da at bence. Evet, at da o şeyin içinden yem yiyor. Yani at derken at değil aslında da işte at gibi. Halojen bir at yani. Arkası görünüyor gördüğünüz gibi. Şeffaf gibi yani.
Evet, ne yapacağız burada? Hmm. Nereye doğru atıyorsa bunu tutmaya çalışacağız ama nasıl tutacağız anlamadım ki. Böyle yapınca tutuyor muyuz? İçine mi giriyor şu an? Şu an herhalde burada tutmamız yetiyor diye anladım. Şu an biz bunları niye topluyoruz acaba? Oh, onu kaçırdım bu arada. O arada bir şey vardı, onu kaçırdım arkadaşlar. Onu kaçırmamalı mıydım acaba? O farklı bir renkteydi çünkü. Merhaba abi. Oo. Ve gözleri kapandı. Evet, ağzı açıldı. Ağzından da o yakan şey çıktı arkadaşlar. Bizi mi yakacaksın şimdi de, ne yapacaksın? Tamam, o da geldi. Uçtu gidiyor. Nereye doğru gidiyor? Ben mi götüreceğim ya da yok. O kendi kendine gidiyor şu an. Neresi burası? Her şeyin başladığı yere falan mı gidiyor acaba? Orada aşağıda kırmızı adamlar falan var. Oraya mı ineceksin?
Tamam. Evet, buraya indi arkadaşlar ve sanıyorum oyunumuz da bu şekilde bitti. Başka bir şey var mı? Yok. Burası tekrar en baş arkadaşlar ve oyun tekrardan en başına böylelikle dönmüş oldu. Özetlemek gerekirse en başa geri döndük arkadaşlar. Yani bütün üretimi aslında bir döngünün içerisinde devam ettiren bir fabrika. Eğer biz devam etmiş olsaydık oyuna tekrar en baştan bir tur daha gidebilirdik, bir tur daha gidebilirdik ve sonsuza dek bu döngüyü devam ettirebilirdik. Oyunun isminin slot waste, yani yer atığı olması da aslında bu sebepleymiş. Yaptığımız hiçbir şey aslında bir sonuca bağlanmıyor ve bazı şeylerin sürekli bir döngü içerisinde olduğunu anlatan bir oyun. Tabii ki bu döngüyü fark edip bu döngüden kurtulabilmek gerekiyor bazen. Mesela eğer bunu fark etmezsek bu oyunu yüzlerce kez tekrar tekrar oynayabiliriz ve hayatımızda da bazı şeyler bir döngüye dönüştüyse ve biz bunu fark etmediysek aynı şeyi yüzlerce hatta binlerce kez yapmamız gerekebilir. Bunların bazıları tabii ki de faydalı rutinlerdir ama bazıları burada gördüğümüz gibi hiçbir faydası olmayan şeylerdir ve bunları ayırt etmeyle ilgili güzel mesajlar veren bir oyun aslında. Bunun gibi farklı oyunların gelmesini istiyorsanız ve yeni videonun hızlıca gelmesini istiyorsanız aşağıdan bu videoya bir tane like atmayı unutmayın. Dediğim gibi beş bin like'tan sonra yeni video gelecek. Like attıktan sonra da hype diye bir şey daha var. Onu da atarsanız videoyu ön plana çıkarabilirsiniz. Böylece yeni videonun daha hızlı gelmesini sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda kanala abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videoları da kaçırmazsınız. Şu an ekranda en son yüklediğim videomu görebilirsiniz arkadaşlar. İzlemediyseniz o videoyu da mutlaka izleyin. Desteğiniz ve videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.